İtalyan markanın çok sıkı tutkunları Alfistiler. Bakalım bu otomobili beğenecekler mi? Elektrikli Alfa Romeo Junior elettrica ile birlikteyim. Tasarımını çok beğendim. Hakikaten ön yüzü, özellikle ön tasarımı çok güzel. Arka tasarımını da ayrı beğendim. Otomobil tamamen elektrikli, dört yüz kilometreye yakın bir menzili var. beş yüz on kilometreye kadar çıkabilir. Size otomobilin güzel detaylarını göstereyim. Speciale donanımında çok şık bir, e, yan profil tasarımı var. Kapılar gördüğünüz gibi arka kapılar böyle açılıyor. Elektrikli bir bagaj kapağımız var ve çok şık bir stop grubumuz söz konusu. on bir kilowattlıkta bir maksimum şarj kapasitesi var. Neyi çok beğendim biliyor musunuz? Şu koltukları bir görmeniz lazım. Otomobilin koltuklarına bayıldım. Ayrıca burada çok güzel bir nubuk kaplama var direksiyonun üzerinde. Alfa Romeo logosu da otomobile ayrı bir keyif katmış. on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var. Otomobilde de ayrıca bağlanabilirlik özellikleri var. İç mekanda genelde kullanılan malzeme çok sert plastik ama bu bir B segmenti otomobil. Burada da yine Stellantis grubunun vites seçici grubunu görüyorsunuz. Peki Alfa Romeo tutkunları Alfistiler, siz elektrikli Junior'ı beğendiniz mi?